Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle İzmit Kent Meydanı ve Gebze Kent Meydanı'nda düzenlenen alışveriş festivali başladı. 2 Haziran'a kadar devam edecek Kocaeli Alışveriş Festivali için esnaf %30'dan %50'ye kadar varan indirim yaptı.
Sesimizin
Hem indirim olacak hem vatandaşların gönlü olacak, evet, hem de satıcı memnun olacak. Teşekkür ederim. Sağ olun, kolay gelsin. Kolay gelsin. Çok sağ olun. Burada nelerimiz var? Burada el emeklerimiz var. Çok güzel. Nasıl? Memnun musunuz?
Çadırların kurulduğu festival alanında birbirinden eğlenceli aktiviteler çocuklar ve aileleri bekliyor. Şenlik havasında geçecek festivalde giyim, ayakkabı, züccaciye, bijuteri, hediyelik eşya, aksesuar, tül, perde, tatlı, çikolata ve sokak lezzetlerinin uygun fiyatlarla satışı sağlanacak.
İndirimler o yüzden %30, %40 gibi indirimler söyledik. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Ben de teşekkür ederim. Nasılsınız? Memnun musunuz? Çok güzel. Çok geçen sene de vardı. Bu sene de memnun. Hoş geldiniz.
İzmit Kent Meydanı ve Gebze Kent Meydanı'nda düzenlenen festival için esnaflar stand kurdu. Kocaeli Alışveriş Festivali, 2 Haziran Pazar günü sona erecek.
Üyelerimizin yaptıkları dernek üyeleri, evet, derneğe de bir katkı aynı zamanda. Dernek adına çok güzel, çok güzel. Ellerinize sağlık. Size böyle
İzmit Kent Meydanı'nda gerçekleşen Kocaeli Alışveriş Festivali'ne Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Berna Abiş, Kocaeli İl Ticaret Müdürü Veysi Uzunkaya, Kocaeli Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği Başkanı Kadir Durmuş katıldı. Festivalde Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Mehteran takımı konser verdi. Konserin ardından protokol üyeleri alışveriş festivaline katılan esnafı ziyaret etti.
Kolay gelsin. Çok sağ olun. Burada el emeklerimiz çok güzel. Nasıl? Memnun musunuz?
Abi bu ne? Bir bak.